Şaşkın. Bu, bu kedi şaş. Merhaba şaşkın. Gözlerini göster. Gözlerini göster. Heh. <laughs> Şaşkın. Reis ben gidiyorum ya.
Kendine iyi bak abi, görüşürüz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah abi.
Bugün ayın on sekizi, on sekiz Kasım iki bin yirmi üç Türkoğlu'ndayım. Bugün Allah nasip ederse evi taşıyacağız. Tır gelecek birazdan. Nuh amca. Eşyaları yükleyeceğiz, götüreceğiz Yozgat'a doğru. Şaşkın.
Gidiyorsunuz mu?
Evet.
Nereye?
Aman. Ya şu saç, saçı da Allah esirgesin bu saçı. Allah esirgesin.
Bin bin, bir şey olmaz. Iy ne diyorsun? Sen kendiniz yaptınız o. Bak ya. Bir şey olmaz, bin. Hadi. Iy diyor.
Hadi bir.
Bu Milli Eğitim nasıl bir düzeni var ya? Milli Eğitim daha önce şuradaydı. Şura anaokulunda kalmış. Burada e, ilkokul vardı. Niyazi, Şehit Niyazi Ergüven İlkokulu, ortaokulu vardı. O da ne yazık ki komple çökmüş, kaldırılmış. Emniyet yerinde diyor. P T T olduğu gibi gitmiş. Evden böyle ayrılacağım aklıma gelmezdi ama insanların aklına gelmeyen şey başına geliyor. Eşyaları az buçuk paketledik. Yani sadece Bismillah. Sadece şurası toparlanacak. Şurası toparlanacak. Onun haricinde bu eşyalar zaten olduğu gibi atılacak şeye, tıra yüklenecek. Ardından nere var? Bura. Evet, burası temizlenecek. Nasıl yapacağız bunu bilmiyorum ama. Ne yapıyoruz?
Şimdi Abdurrahman, şu camları sağlamlarını koyabileceğimiz bir şey getir.
Heh. Tamam.
Alalım.
Kutu mu yapalım?
He.
Tamam. Burasını, burasını hallettik. Tamam. Kutu yapıyorum hemen ben.
He.
Hadi. A dört kağıtlar da.
Kağıtlar oradaydı.
Hı hı. Elini kesme, dikkat et de. Poşetler nerede? Ha, şurada mı? Şimdi şunları. Şunları. Bu mutfağı bir boşaltak da şunları açak da. Bir hava alak. Alayım onu da. Ağzım burnum toz doldu ya. Hepsini çuvala koyak.
Şunu şöyle koysam.
Olur.
İçine doldurmuştum. Yanlar şurada
Ya en azından biraz toparlanmaya başladı. Koy.
sepetleri nereye attım? Oraya ben ayırmıştım. Ha, sepet.
Heh, getiriyorum ha sepetleri. Abi ben bu kutuyu yaptım. Kutunun içine şey yapak, yerleştireyim sana.
Acaba bu halıyı temizletip yeni evimize serebilecek miyiz sence? Aman, ay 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 ay. Ay. Hepsini atıyor muyuz onların?
Kağıt torbalara koy.
O kadar turşu, salça bilmem ne yapmışız. Yemek nasip olmadı. Şimdi atıyoruz. Ne yaptın? Varsa kırık. Bana vereceğim ver, ben koyayım şuraya. Bayağı bir çöp oldu. Başarı belgeni falan buldum. Oo, yarın da sınav var. Ay, fotoğraflar çıktı. Rahmetli annemle. Ama evet. Şu kutular. Direksiyonun kutusu. Bu da monitörün kutusu. Şurada şey var. Paspas var. Çift pas. Düşmüş, kırılmış. Vay arkadaş. Evet. Türkiye'nin da balkondan, bizim balkondan görünümü bu şekilde. Çok elektrik, su, hiçbir şey yok. Ustam, aha bura. Daha önce burada kocaman bir cami vardı, Yeşilova Camii. Çok büyük, görkemliydi zamanında. Büyük paralar harcanmıştı yapılmasında. Direkt yerle bir olmuş. Hocaya da burada gittim ben. Cumaları da buraya gelirdim öğrencilerimle beraber. Ali Eren şurada oturuyordu, Berat. Buradan Cuma'ya götürüyordum çocukları, Umutgil'i, Demirgil'i. Ama hiçbir şey kalmamış. Yerine tahtadan cami yapmışlar. Ay, ay. Yepyeni inşaatlar burada. Çok sevdiğim insanlar hayatlarını kaybetti ne yazık ki. Cemal Hoca, Celal Hoca.
Celal Hoca'nın annesi de varmış burada.
Mekanları cennet olsun.
Şu araba, arabayı çekmeye çalışıyoruz. Polis arıyorum o yüzden. Saat on altı elli bir. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihiyle tıra yükledik evimizi. Ve hala yükleniyor eşyalar. Evet. En sonunda.
Şu dolap mı gitmeyecek değil mi?
Yok. O dolap da şey. Ay, Kübra'nın yıldızları. Elhamdülillah. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Burayı da. Buradayım. Ne olacak?
Şu duvarda kablo var, o senin mi? Şuradaki var ya karşıda.
O sabit.
Tamam. Bunları biz takarız ya. Şunları bir indirek de.
Vallahi, vallahi çok güzel olur ya.
Şey gelir
Mahcup olmam biliyor musun Ökkeş abi?
Bir tanesi. Bir zaman makinesiyle beni iki hafta sonra <laughs> gönderseler diyor, bilmeyeceğim diyor.
<laughs> Anlamayacağım. Zümrüt sakal. Şöyle iki hafta sonra.
Onu da artık la. <laughs> Depremde diyor ya, e, evlilik hakkında ne düşünüyorsunuz diyor.
<laughs> Diye diye diye.
Bir tane caps var. Allah belasını versin diyor. Öteki de Allah belasını versin diyor. Evlenmeden önce diyor benim saçlarım simsiyahtı diyor.
Karınca.
Saçlarım ağardı, sakalım var.
İlahi adalet elbet tecelli olacak Mahidevran. Şehzadeler nerede?
Ben kendime tuttum kamerayı, söyle.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocukları her bakımdan yetersiz bir gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama. Evet böyle
Burada olmasa Göksu'nda vardı.
Eğer bir Antakyalı'ya misafirseniz gece yirmi üç kırk beş.
Gel gel. Hadi git içeride oyna. Git. Ama bab tam git şurada izle.
Biberli ekmek kaçınılmaz.
Kübra şunu içeri götür.
<laughs> Afiyet olsun.
O
Baban
Vay vay
Hep
otursun.
vay vay.
Antakya'nın özel bir şey değil.
beraber.
Baban oturacak
Vay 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 vay. Elinize kolunuza sağlık efendim.
Ay şu yere oturun ablanla. Otur oraya. Otur.
Yozgat'tan öğrendik bunu.
<laughs> Afiyet olsun, gece yemeği. <laughs>
Aynen.
Ya size bir şey söyleyeyim mi?
Son üç dakika. Uzman öğretmenlik sınavına gireceğim. Bugün on dokuz on bir iki bin yirmi üç.
Dün bakmıştım ben internet.
Ben de telefondan şey yapmıştım da.
Ben telefonumu da alayım geleyim. Belki
Uyuyakaldım.
Hop ya.
Dım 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 dım.
Ya aslında kitapta yazanlar değil, senin okulda yaptığın aktivite.
Öğretmenlik, he, online sınav map nokta gov nokta tr. Online Sınav.
Diyor ki
Evet, saat onda başlayacakmış sınav ve saat kaç? iki dakika mı kaldı?
son soruda kaydet ve ilerle butonu yerine sınavı bitir butonu olacaktır.
Hmm. Hala sınava girmeye çalışıyorum. Umarım. Ah, ah. Sınav kurallarını kabul ediyorum. Sınava başla. Hangisi rehberlik ve psikolojik da- danışma yani R P D mi? Heh, H D R değil. <laughs> R P D hizmetlerinin yürütülmesinden birinci derecede sorumlu olan kurum müdürünün bu hizmet yargılanmadan kabul edilmesi ifade edilmektedir. Kapsayıcı eğitim. Buna göre üstün yetenekli bireylerin diğerlerine daha fazla imkan sunmak için hangileri çeşitlilik yaklaşımına uygundur?
Kamerayı aldığımı fark etmedi. Ne zaman edecek bilmiyorum.
Daha çok seviyorum da. Kübra'cığım.
Ya ellerini yıka, saçlarını çok yağlı.
Seviyoruz sizi. Dikkat edin kendinize, yine gelin.
Dikkat edin. Hadi hadi görüşürüz.
Her şeyi. Kalk ayağa.
Hadi bakalım. Evet. Tatlı yolunda tatlılarımızı aldık. Dondurmalarımızı aldık. Artık gidebiliriz. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Ne?
Numara.
Şey, e, Kübra, sana şundan aldım. Al.
Aa, teşekkür ederim.
Afiyet olsun Kübra'cığım.
Bilge.
Bilgiye yok. Böl- bölüşürsünüz artık. Oy yavrum ağlama, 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 ağlama. <laughs> Hadi bakalım. Tünele giriyoruz. Nereden? İçeri mi su akıyor?
Dışarı kız.
Yok yavrum, o camdan akıyordur.
Camdan
Camdan sızıyordur. Her şey çok güzel görünüyor bu arada bu, bu açıdan. Yükselmiş sanki su.
İşte biraz yağış var ya.
Evet, yağıştan dolayı yükselmiş herhalde. Kar, kar göremedik ama ne gördük bakın.
Bakın. Orada Türk devletlerinin bayrakları var bak.
Türk Bak, Türk anıtı mı ney bu?
Evet, Türk anıtı.
Hoppala.
Adam geldim bitmedi.
Ne gördün?
Adam geldi.
Adam görmüş.
En sondaki bayrak kimindi?
Türk, bay Türk devletinin de Türk bayrağıydı yavrum.
En sonunda başka bir bayrak var.
Allah Allah, ben Türk bayrağı gördüm zannettim.
Bayrağı En sondaki sadece yıldızı daha çok şey.
Merhaba.
Köşediydi. Kızım eve gidince bakarız.
Hayır, kar mar yok. Oynadık bitti.
Çok güzel görünüyor şu büzmesi. Evet, yüz elli beş kilometremiz kaldı. Tablet mablet yok sana. Tablet mablet yok. <laughs>
Yaşadım. Bir sonraki videomuzda olacağım.
Ve Boğazlayan'dayız.
Hoşçakalın.
Bağırıyor.
Hiç şey yapma onu, dinleme sen. Bağırıyorsa bağırsın ya, sıkıntı yok.
Yerimden kıpırdayamıyorum ki. Şöyle yapsam bağırıyor.
Eğer bir yaramaz kız kardeşiniz varsa hayat sizin için gerçekten çok acımasız.
Ya yapmasana.
Çok az kaldı. Saat on yedi on sekiz, on dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihi itibariyle <laughs> konuşamadım. Yozgat'a varmış bulunuyoruz. Eşyalarımız eve yerleştirildi. Biz de geldik. Merhaba deyin.
İdebe.
Merhaba. Hadi bakalım.
İyiyim.
Çarşamba günü başlayıp Türkoğlu'na bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey konuşuyorum ben.
Nasıl? Gölgesine ne?
Çarşamba günü buradan yola çıktık. Ee, Maraş'a vardık. Yaklaşık dört yüz beş yüz kilometre. Ve varmamızla beraber deprem bizi karşıladı Maraş'ta. dört nokta altı mı dört nokta sekiz mi bir depremden bahsediyorlar. üç nokta altı şiddetinde hemen çok yakın bir köyden, ee, köy merkezi bir sarsıntıdan bahsediyorlar. Her neyse. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi ve bugün itibariyle de pazar günündeyiz. Dün evi tıra yüklemiştim. Bugün ev tıra yüklendi ve geldi. Nuh amcamızdan Allah razı olsun. Ee, tırıyla beraber evimizin önüne geldi. Tırı yanaştırdı ve güzel bir şekilde.
Benim kayda kedi uçaktı kedi.
Evet, kaydırağı gelmiş.
Mamacı uçaktı kedi.
Oyuncaklar gelmiş.
Eşek kedi sarı.
Her şey gelmiş. Her şey gelmiş. Neyse. Ee, ve dün itibariyle akşam yüklemiştik. Bugün de tır ulaşmış. Nuh amcamıza çok teşekkür ediyoruz. Evinde bizi misafir eden e, Dilara ablamıza, Mutlu abimize, İrem'e ve Gökçe'ye çok teşekkür ediyoruz. Üç gün boyunca bizi misafir ettiler.
Çok şeker.
Yine Gülgüye teyzem yine aynı şekilde bizi misafir etti.
Neşe çikolata bir dedi.
Ona çok teşekkür ediyoruz. Ee, ilk zaten evine gittiğimiz e, kişi Gülgüye teyzemizdi. Çok sağ olsun, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yemek hazırlamıştı.
Şimdi gittik.
Ancak e, bir tam çay içerken karşılaştığımız deprem bizi gerçekten korkutmuştu.
Şimdi ne var?
Yine aynı şekilde ilk kapısını çaldığımız ve bizi misafirperverliğiyle e, mutlu eden Ayşe teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Muhammed dayımıza, Döndü yengemize, Kemal Emir'e çok teşekkür ediyoruz.
Ee, Saadet teyzem, Orhan eniştem, Vesile, Orhan Hamza, Say <laughs> İdris, e, Beyza, İlyas, İdris nerede?
İlyas.
İlyas, İdris de var bu arada, Salih enişte vesaire vesaire vesaire. Ya ismini sayamadım, sayamayacağım. Bütün akrabalarıma, eşime, dostuma, arkadaşıma çok teşekkür ederim. Bugün itibariyle de ev taşıma olayımız da bitmiş oldu. Ee, sağlıklı, saatle evimizi getirdik. İnşallah bu vakitten sonra da e, güzel bir şekilde e, evimizi yerleştirir, evimize yerleşiriz. Burada tekrardan Tokilere geldik. Aracımızı park edeceğiz şimdi. Nereye park etsek?